Cübbeli Ahmet YouTube kanalında yayınladığı videoda İsmailağa cemaatine uyarıda bulundu. Cemaat içerisindeki kavgada bildiklerini açıklayacağını söyleyen Cübbeli Ahmet, tarih vererek önümüzdeki haftayı işaret etti. İsmailağa cemaati lideri Mahmut Usta Osmanoğlu'nun ölümünden sonra cemaat içinde başlayan kavga devam ediyor. Kamuoyunda Cübbeli Ahmet Hoca olarak tanınan Ahmet Mahmut Ünlü, sosyal medyadan yayınladığı videoyla cemaate uyarıda bulundu. Daha önce yayınladığı videolarla İsmailağa cemaatindeki bozulmalara işaret eden Cübbeli, FETÖ tehlikesine de dikkat çekti. Efendi Hazretleri'nin rabıtasını artık bozdurmaya karar vermişler diyen Cübbeli Ahmet Hoca, seçim sonrasında harekete geçileceğini söyledi. Cemaat içindeki bir grubu işaret eden Cübbeli, kiminin şantajı var FETÖ'nün elinde, kiminin şusu busu var. Bunları az çok biliyoruz. Burada böyle bir yapılanma var dedi. İsmailağa cemaati içindekilere çağrıda bulunan Cübbeli Ahmet, bildiklerimi söyleyince bazıları insan içine çıkamayacak. İsmail Ağa'ya son ihtar. Köprüden önce son çıkış. Çarşamba yirmi iki otuza kadar bu teklifim kabul görürse susacağım. Değilse onlar düşünsün ifadelerini kullandı. Değerli izleyicilerimiz, rabıta bir tasavvuf terimi. Tasavvufta belirli tarikatlarda bulunan bir uygulamaya verilen isim. Etimolojik açıdan rabıta sözcüğü rabt kökünden türemiştir ve birleştirmek, bağlamak anlamına geliyor. Tasavvufta müridin konsantre olup şeyhini aklında canlandırarak şeyhinden yardım istemesi, şeyhinin yardımıyla Allah'tan feyiz alması anlamına geliyor. Cemaat lideri Mahmut Usta Osmanoğlu'nun vefatı sonrası iç karışıklık çıkmıştı. Son olarak geçtiğimiz sonbahar aylarında İsmailağa Cemaati İstişare Kurulu Cübbeli Ahmet'i hedef alıp cemaatten dışlamıştı. Cübbeli Ahmet'ten karşı açıklama gelmişti. Sosyal medyadan paylaşım yapan Cübbeli Ahmet, İsmailağa camiasının şahsımı hedef alarak yayınladığı yazıda yalan beyanlarda bulundukları hususunda birçok cevabım ve ikna edici delillerim hiç şüphesiz mevcuttur demişti. İsmailağa tarafından kendisine iftira atıldığını belirten Cübbeli Ahmet, Gazze'nin İsrail tarafından bombardıman altında tutulduğu günlerde konuşmayacağını söyleyerek şöyle dedi. İsmailağa camiasının şahsımı hedef alarak yayınladığı yazıda ne kadar tenakuza düştükleri, yalan beyanlarda bulundukları hususunda birçok cevabım ve ikna edici delillerim hiç şüphesiz mevcuttur. Bu hususta bir konuşma yaptığım zaman inat edenler dışında ikna olmayacak bir kimse kalmayacağını kesinlikle biliyorum. Bu fakiri Allah için seven ve sohbetlerimizden istifade eden kardeşlerimize şunu ifade etmek isterim ki, ciğerlerimizin parçalandığı şu mahzun günlerimizde böyle bir açıklama yaparak birçok din düşmanı kanallara bu haberi düşürüp bana hakaret edilmesine, ana avrat sövülmesine, İslam'ın aleyhine bunca yorum yapılmasına sebep olanlar İsmailağa camiası içinde kimlerse onları Allahu Teala'nın adaletine ve sizlerin takdirine havale ediyorum.
Gazze'nin yandığı, Müslümanların üzerine bomba yağdığı, Mescid-i Aksa'nın ağladığı şu hassas dönemde bu konuya girmemeye, Gazze kurtularak Müslümanların güven içerisinde evlerine girebildikleri hayırlı günleri gördükten sonra onların bu yazılarına reddiye mahiyetindeki görüşlerimi inşallah kamuoyuyla paylaşmaya karar vermiş bulunmaktayım. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.